Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif, şahane bir saç örgüsü modeli. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Modeli anlatmak için geldim ve daha önce hazırlık çalıştım. Arkadaşlarım zincir sayımız on iki ve katları, en sonunda da dört tane zincir fazla çekiyoruz. Ben burada on iki, on iki, yirmi dört, dört tane daha yirmi sekiz tane zincir çektim. Bir sıra ikili trabzan çalıştım. Yani yirmi sekiz zincir üzerine yirmi sekiz tane ikili trabzan ve bir sıra üzerine yirmi sekiz tane sık iğne çalıştım. Modeli ön yüzüne çalışmak istediğim için bir sıra sık iğne çalıştım arkadaşlarım. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim. İşimiz rast gitsin arkadaşlarım. Ve bir tane zincir çekiyorum. Modelimi çevirdim. Tığımı sardım arkadaşlar. İlk birinci sık iğnemin üzerine bir tane yarım trabzan. Tığımı sardım arkadaşlarım. Bakın burada ilk olarak ne yapıyoruz? Tığımı iki kere sardım. Bu kenar zincirim değil, ikinci trabzanın belinden doluyorum. Yani ilk sırada yaptığım trabzanın belinden doladım ve burada üçlü trabzan. Tığımı iki kere sardım. Hemen yanındaki trabzanımın da belinden doluyorum ve burada tekrar üçlü trabzan. Tığımı sardım. Bakın burada ilmeklerimizi sayıyoruz. bir, iki tane sık iğne atladım. Üçüncü sık iğneme bir tane yarım trabzan. Daha sonra bir, iki, üç kez tığımı sardım. Alt sıradan trabzanımı sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci trabzanımın belinden doladım ve burada bir, iki, üç ve dört. Dörtlü trabzan. Tığımı üç kez sardım. Hemen yanındaki yani altıncı trabzanımın belinden doluyorum. Tekrar dörtlü trabzan. Tığımı sardım. Tekrar arkadaşlar bakın bu alt sıradaki şuradaki ilmekleri sayıyorum. bir, iki sık iğne atladım. Üçüncü sık iğneme bir tane yarım trabzan. bir, iki, üç kez tığımı sardım. Bakın burada beşinci trabzana yaptık ve altıncı trabzana bu dört trabzanları çalıştık. Şimdi burada geriye doğru gidiyorum. altıncı, beşinci, dördüncü ve üçüncü. üçüncü trabzanımın belinden doluyorum ve burada bir, iki, üç, dörtlü trabzan. Tığımı üç kez sardım. Burada tekrar dördüncü trabzanımın belinden doluyorum. bir, iki, üç ve dört. Dörtlü trabzan çalıştık. Bakın bu şekilde çarpı oluşturduk. Tığımı sardım. bir, iki tane sık iğne atlıyorum. Üçüncü sık iğnemin üzerine bir tane yarım trabzan. Şimdi tekrar tığımı iki kere sarıyorum. Burada bir tane trabzan boşta bırakıyorum. Diğer trabzanımın üzerine üçlü trabzan. Tığımı iki kere sardım. Hemen yanındaki trabzana da aynı şekilde üçlü trabzan. Tığımı sardım. Bir, iki tane sık iğne atladım. Üçüncü sık iğneme bir tane yarım trabzan. Tekrar tığımı iki kere sardım. Bir tane sık iğne boşta, pardon bir tane trabzan boşta bırakıyorum. Diğer trabzanımın belinden doladım. Üçlü trabzan ve hemen yanındakine de aynı şekilde üçlü trabzan. Tığımı sardım. Bir, iki tane sık iğne atlıyorum. Üçüncü sık iğnemin üzerine yarım trabzan. Bakın bu şekilde bir tane modelimiz bu şekilde hazırlanmış oldu. Sizler dilediğiniz kadar bu şekilde çalışabilirsiniz arkadaşlarım. Şimdi tekrar bir, iki, üç kez tığımı sardım. Alt sıradan trabzanlarımı sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci trabzanımın belinden doladım. bir, iki, üç ve dört. Dörtlü bir tane trabzan. Tığımı üç kez sardım. Hemen yanındaki trabzanın, yani altıncı trabzanımın belinden doladım. Dörtlü trabzan. Tığımı sardım. Bir, iki tane sık iğne atlıyorum. Üçüncü sık iğnemin üzerine bir tane yarım trabzan. Bir, iki, üç kez tığımı sardım. Tekrar bakın burada iki tane trabzanı baz alıyorum. Hemen buradaki trabzanıma da bir, iki, üç, dörtlü trabzan. Tekrar tığımı üç kez sardım. Bu arada kalan trabzanıma da aynı şekilde, yani şurada yaptığım işlemin aynısını tekrar ediyorum arkadaşlar. Modelin ilk kurulum sırasını bu şekilde hazırlıyoruz. Şimdi bir, iki tane sık iğne atladım. Üçüncü sık iğneme şuradan bir, iki, hemen üçüncüye, evet, bir tane ikili yarım trabzan çalışıyoruz. Bir, iki kez tığımı sardım. Bir tane trabzan boşta bırakıyorum. Diğer trabzanıma üçlü trabzan. Tığımı iki kere sardım. Yanındaki trabzana da üçlü trabzan, tığımı sardım. Bir, iki tane atlıyorum. Üçüncü Sık iğnemin üzerine yarım trabzan. Tığımı iki kere sardım. Burada bir tane boşta bırakıyorum trabzanımı. Diğer trabzanıma da aynı şekilde arkadaşlar. Başlangıç olarak bakın şimdi biraz sonra izah edeceğim size. Bakın başta bir tane şu ikili üçlü trabzanları çalışıyoruz. Bitirirken de bu trabzanlardan iki tane yapıyoruz. Çünkü bir tanesini modele ekliyoruz. Kenarlarımızda tekrar bu üçlü trabzanlar kalacak. Bakın burada tekrar bir iki tane sık iğne atladım. Üçüncü en son sık iğnemin üzerine de bir tane yarım trabzan. Bakın bu şekilde modelin birinci sıra kurulumunu hazırladık. Şimdi ikinci sıramız için bir tane zincir çekiyorum. Tığımı sardım. Arkadaşlar modelin arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece gördüğümüz bütün ilmeklerin üzerine tek tek yarım trabzan çalışıyoruz. Modelimiz hep bu şekilde devam edecek. Gördüğümüz bütün ilmekleri eksiksiz bir şekilde çalışmamız gerekmekte. Bu sıraya dikkat edin arkadaşlar. Çünkü bir ön yüzünde çalıştığımızda sayıda eksilme olmasın. Bu sefer modelde bozulma yaşanabilir arkadaşlarım. Sizler de gördüğünüz gibi sadece gördüğüm bütün ilmeklerin üzerine tek tek yarım trabzan çalışıyoruz. Yani başlangıç olarak biz on iki ve katları, en sonda da dört tane zincir fazla çekmiştik. İki model için yirmi dört tane sıkı pardon yirmi dört tane zincir çekmiştik. dört daha yirmi sekiz. Yani bu sırada da arkadaşlar şu an çalıştığım sırada da yirmi sekiz tane yarım trabzan olması gerekmekte. Çünkü sayı kaybı olmaması adına model düzgün ilerlesin diye bakın. Hemen tekrar modelimizin ön yüzünde kurulumuna tekrar çalışalım. Bir tane zincir, tığımı sardım. Bu kenardaki ilk yarım trabzanımın üzerine yarım trabzan. Tığımı iki kere sardım. Bakın burada iki tane trabzanım var. Bu kez bu trabzanların belinden doluyorum. Üçlü trabzan. Tekrar bir, iki, üçlü trabzan. bir, iki tane yarım trabzan atlıyorum. Üçüncü yarım trabzanımın üzerine tekrar yarım trabzan. Bakın arkadaşlarım, şimdi burada biz modelin bağlantısını, bu sırayı biraz dikkat edin arkadaşlar. bir, iki, üç tane Tığımı üç tane üç kez sardım. Bakın burada ön yüzünde görünen şu uzun trabzanlarımın üzerine önce birincisine dörtlü trabzan, üç kez sardım. İkinci trabzanıma da aynı şekilde, bakın bu şekilde dörtlü trabzan. Şimdi tekrar bir, iki, üç kez sardım. Bakın buradaki ikili trabzanımın birincisine biraz evvel bahsettiğim gibi bu ikili trabzanların bir tanesini modele ekliyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi tekrar tığımı iki kere sardım. Burada olan trabzanımı da şu şekilde bir, iki, üçlü trabzan olarak çalışıyoruz. Hatta burada bir yanlışlık yaptık arkadaşlar. Önce buraya değil de, evet. Bakın şimdi burada bir yanlışlık oldu. Evet. Şimdi tığımı iki kere sardım. Bakın bu uzuna değil, bu alttaki kısa iki tane trabzanımın belinden doluyorum. Üçlü trabzan. Tekrar ikinciye de aynı çalışmayı yapıyorum. Bakın bu şekilde. Tığımı sardım. Bir, iki tane yarım trabzan atladım. Üçüncüye yarım trabzan. Tığımı bu kez üç kez sardım. Bakın buradaki bir tane trabzanımı modele dahil ediyorum ve dörtlü trabzan olarak çalışıyorum. Tekrar ikinci trabzanıma da aynı işlemi uyguluyorum. Şimdi tığımı bir kez sardım. Bir, iki tane yarım trabzan atlıyorum. Üçüncüye bir yarım trabzan. Tığımı üç kez sardım. Bakın bu kez ne yapıyorum? Buradaki trabzanlarımın ikisini tığımla geçiriyorum. Şu altta kalan trabzanımın bakın önce birincisini yukarıya çıkarıyorum ve burada bir, iki, üç ve dört, dörtlü trabzan. Tekrar diğer trabzanımı da aynı şekilde belinden doluyorum. bir, iki, üç ve dört. Bakın bu şekilde modelin kurulumu tamamlandı arkadaşlar. Modelimiz dört sıradan oluşmakta. İlk iki sırayı kurulum için çalışıyoruz. Daha sonra şu bağlantıları çalışıyoruz. Bir sıra yarım trabzan. Daha sonra şu an çalıştığım sıra. Bundan sonra tekrar bu sırayı bitirdikten sonra tekrar yarım trabzan. Yani modelimizin alt iki sırasını, yani başlangıç olarak iki sırasını saymıyoruz ve daha sonra dört sırada bir aynı çalışmayı yapıyoruz.
Tığımı iki kez sardım ve burada üçlü trabzan. Tığımı iki kez sardım ve burada tekrar üçlü trabzan. Bir, iki tane yarım trabzan atlıyorum. Üçüncüye yarım trabzan. Şimdi burada tekrar burada yaptığımız çalışmanın aynısını yapıyoruz. Tığımı iki kere sardım. İlk önce şu altta kalan birinci trabzanımın belinden doladım. Üçlü trabzan, tığımı iki kere sardım. Tekrar bir, iki, üçlü trabzan, tığımı sardım. Bir, iki tane yarım trabzan atlıyorum. Üçüncünün üzerine yarım trabzan. Bu kez tığımı üç kez sardım. Bakın buradaki trabzanı aynı burada olduğu gibi modele dahil ediyorum. Buradaki birinci trabzanın belinden doladım. Dörtlü trabzan. Tığımı üç kez sardım. İkinci trabzana da aynı şekilde dörtlü trabzan. Tığımı sardım. Bir, iki tane ilmek atladım. Üçüncüye yarım trabzan. Bir, iki, üç kez tığımı sardım. Bu en son yaptığım dörtlü trabzanlarımı şu şekilde tığıma geçiriyorum. Bu alttaki iki tane dörtlü trabzanımın yukarıya çıkmasını sağlıyorum. Bakın şu şekilde tığımı üç kez sardım. Şu şekilde tığımı bunları geçiriyorum ki daha rahat çalışmak için. Bu alttaki trabzanın ilk önce birincisinin belinden doluyorum. iki, üç ve dört. Tekrar ikinciye de aynı işlemi uyguluyorum. bir, iki, üç ve dört. Bu şekilde ikinci modelimizi de uyguladık. Tekrar iki tane ilmek atladım. Üçüncüye yarım trabzan, tığımı iki kez sardım. Bu kenardaki iki tane trabzanımı da aynı şekilde örüyorum arkadaşlar. Şu an dört sıra modelimiz hazırlandı. Artık her dört sırada bir aynı çalışmayı yapıyoruz. Bakın burada modelin tamamlanmış hali de bu şekilde. Gerçekten çok güzel, zarif bir model. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun.